Merhaba değerli kullanıcılarımız. Bu videomuzda sizlere cari menüsüyle ilgili işlemleri anlatacağım. Programa giriş yaptığınızda, cari menüsünü açtığınızda ilk gördüğümüz menü cari kartlarıdır. Programı kullanmaya başlarken çalışacağımız firmaları bu menüden tanımlıyoruz. Daha önceden tanımlamış olduğunuz firmalar varsa görüldüğü gibi bu şekilde listenizde görülecektir. Ve ikinci kısımda da bu cariyle ilgili işlemiş olduğunuz evrakların listesini göreceksiniz. Yeni bir cari kartı açmak istediğimizde ekle butonumuzu tıklıyoruz. Yeni bir cari hesap penceresi açılıyor. Burada firmaya bir kod verip daha sonra da diğer bilgileri formu doldurup kaydediyoruz. Cari kodunu kendi anlayacağınız şekilde tanımlayabilirsiniz. Burada harf, rakam kullanma kısıtlamamız yok. Örnek olarak bir satıcı firma tanımlayalım. Bu şekilde ben kod veriyorum. Siz istediğiniz gibi kod verebilirsiniz. Cari hesap tipi alanına geldiğimde burada hazır verdiğimiz hesap tipleri var. Burada sizin işinize uygun olanı seçmelisiniz. Durumu alanımızda aktif pasif seçenekleri var. Pasifi seçtiğiniz zaman kullanmayacağınız cari hesapları kilitlemiş olursunuz. Döviz cinsi alanına tıkladığınızda firmanızın çalışmış olduğu para birimleri mevcuttur. Açmış olduğunuz firmanın hangi para birimiyle çalışıyorsa buradan o dövizi seçip ilişkilendirmeniz gerekir. Birden fazla para birimiyle çalışıyorsa firma her para birimi için bir cari kart açıp buradan ilgili para birimiyle döviz cinsiyle ilişkilendirebilirsiniz yine. Sonraki alanımız kayıt yapılacak cari tipi kurum mu kişi mi diye soruyor bize. Eğer firma şahıs firması ise kişi diyoruz ve buradaki adı soyadı alanları aktif oluyor. Ve TC numarasını tanımlamamız gerekir. Eğer kurumsa firmaysa ünvanı alanına ünvanı yazılıp vergi numarası tanımı yapılır. Bir tane örnek firma tanımlayalım. Satıcı firma AŞ olsun bu. Buradan ürün ya da hizmet alımı yapabiliriz. Temsili bir vergi numarası yazıyorum. Buradaki dünya butonu ne işe yarar onu anlatalım. Eğer Noterler Birliği şifresi tanımı yaparsanız programda bu butonu tıkladığınızda vergi ya da TC numarasını yazdığınızda bütün bilgilerini Noterler Birliği'nden sorgulayıp ilgili alanlara dolduracaktır program ve siz tekrar bir daha bu bilgileri doldurmakla zaman harcamamış olursunuz. Daha sonraki alanımız risk limiti, vade farkı faiz oranları ve indirim oranı alanları. Bunları da isterseniz kartı açarken tanım yapabilirsiniz. Fiyat listesi bağlayabilirsiniz bu cari hesaba. Hangi stoğu hangi fiyat listesinden satacağınızı önden tanıtmış olursunuz.
Kur cinsi dövizli çalışılan firmalar için ihtiyacınız olacak. Eğer döviz cinsinde dolar seçseydik hangi yönteme göre hesaplama yapacaksa burada o alanı seçmemiz gerekirdi. Vergi daireleri programın içerisinde hazır geliyor size. Vergi daire kodunda ya da adında F6 tuşuna basarsanız ya da bu satır sonu butonu diyoruz, buna tıklarsanız size açılan listeden seçim yapabilirsiniz. Ya da direkt elinizde mevcutsa vergi dairesi adı, örneğin Maltepe yazalım. Gördüğünüz gibi vergi dairesi kodunu kendisi otomatik getirdi. Şube kodu, masraf merkezi, özel kod 1-2 alanları cari hesaplarınızı gruplandırmak için kullanılır. Örneğin özel kod 1 alanına geldiğinizde ekle deyip burada örneğin illere göre eğer toptancı firmaysanız ve dışarıda dolaşan satış temsilcileriniz varsa onların isimlerine göre gibi gruplandırmalar yapıp bu şekilde cari hesaplarınızı listeleyebilir, raporlayabilirsiniz. Muhasebe kodu alanlarımız var iki tane. İki tane olma sebebi alışta ve satışta kullanacağınız hesapları ayrı ayrı tanımlamak isterseniz işlemi bu şekilde gerçekleştirebilsin diye. Daha önceden tanımlı bir hesap planı varsa buradan seçim yapabilirsiniz ya da yoksa seçim butonuna ya da F6 tuşuna bastığınızda yeni butonunu tıklayıp bu cariyi ilişkilendirmek istediğiniz muhasebe hesabını tanımlayabilirsiniz. Bu formu doldurduktan sonra iletişim sekmesi var. Burada da firmanın yine adres bilgileri, fatura başlığı da denilen adres bilgileri tanımı yapılıyor. Telefon bilgileri, e-posta bilgileri, eğer ki fatura kesiliyorsa elektronik gitmesini istiyorsak burada elektronik seçeneğini seçebilirsiniz ve mailin gitmesi için faturanın e-posta adresi tanımı yapılır. Eğer ihracat yapıyorsanız bu firmaya, yabancı bir firmaysa ihracat bilgileri bu alanlara tanımlanır. Yetkili bilgilerimiz burada ad, soyad, görevi ve dahili numarası şeklindedir. İstediğiniz kadar alt alta ekleyebiliyorsunuz. Notlar bölümünde bu cari hesapla ilgili notlarınızı girebilirsiniz. Şube bilgilerinin altında bu müşterinizin varsa şubeleri çalıştığınız o şubelerin bilgilerini bu alanlara doldurabilirsiniz. Örneğin bu satıcı firma dedik. Buraya sürekli EFT havale işlemleri gerçekleştirildiğini varsayarsak ajandamıza bakmak yerine banka bilgileri için buradaki alanları doldurup cari hesap kartına bu bilgilere ulaşabilirsiniz. Belgeler sekmemiz var. Burada da cari hesapla ilgili bu fotoğraf olabilir, bir yazı metni olabilir, Word ya da PDF fark etmiyor. Herhangi bir dosyayı göz at butonunu tıklayıp yolunu gösterip buradan cari karta ilişkilendirebilirsiniz. Bu bilgileri doldurduktan sonra kaydet butonunu tıkladığımızda cari hesap kartını açmış oluruz.
Cari hesap kartını açtıktan sonra bu cari ile ilgili işlem yapmaya başlayabiliriz. İlk yapacağımız işlem, burada kısa yol butonlarımız var. Cari işlemleri butonunu tıkladığımızda cari ile ilgili mesela açılış fişi girişi yapılabilir. Hızlı menüden en altta cari açılış fişini seçtiğimde açılan ekrandan gördüğünüz gibi cari bilgileri otomatik geldi. Carinin üzerinde menüyü çalıştırdığımız için. Buradan bir tane belge numarası, tarihi, saati yazılabilir. Belge türüne geldiğimizde F6 tuşuyla ya da seçim butonuyla uygun olan evrak türü seçilir. Örneğin dekont seçtik. Evrakı gruplandırmak istersek masraf merkezi, şube, özel kod 1-2 alanlarını daha önceden tanımlayıp seçim yapabiliriz. Ve burada da bakiyesi, devir bakiyesi olarak borçlu mu alacaklı mı diye soruyor bize. Alacaklı olsun. 1000 TL alacaklandıralım devir fişiyle. Açıklamaya da devir bakiyesi yazalım ve bu carimizin ilk hareketi olarak kayda geçsin. Bu bilgiyi doldurduktan sonra F2 tuşuna basabilirsiniz ya da kaydet butonunu tıkladığınızda kaydı gerçekleştirmiş oluruz. Şimdi bu ekrandayken satıcı firma AŞ'nin bakiyesinin 1000 TL alacak olduğunu görebilirim. Ve hemen alttaki ekrandan da belgenin cinsini görebilirim yine. Bu veriyi yazdırmak istersek görmüş olduğunuz yazıcı butonundan detaylı ya da normal şekilde bunun çıktısını alabiliriz. Örneğin detaylı diyelim. Bu şekilde çıktısını da alabiliriz ya da dışarıya bir dosya kaydedebiliriz bu raporumuzu. Bunun dışında cari işlemleri menüsünden bu firmaya nakit ödeme, tahsilat, bankaya gelen giden havale işlemlerini ilgili başlığın altındaki menülerden yapabiliriz. Dekont işlemleri menüsüyle borç alacak dekontu düzenleyebiliriz. Bir gelir gider karşılığında doğrudan borç alacak yazmamızı sağlar. Cari hareket fişi düzenleyebiliriz. Yine benzer şekilde dekont gibi çalışıyor. Virman fişiyle de bir başka firmayla, yani cari hesapla bu cari hesabın arasında virman dekontu düzenleyebilirsiniz. Aynı bu görmüş olduğumuz menüye cari menüsünü tıkladığımız zaman da ulaşabiliriz. Buradaki buton sadece o cari ile doğrudan işlem yapmamızı sağlıyor. Aynı işlemler bu menünün altında da var. Sadece burada fazladan raporlar menüsü eklenmiştir. Bu raporlar menüsünden de yine menüsüne de cari raporları butonundan ayrıca erişebiliriz. Sadece o cari ile ilgili raporları görmek istersek. Bunun dışında bu cari hesaba şu anda 1000 TL alacaklı görünüyor. Bir nakit ödeme yapalım. Nakit ödeme yap dediğimiz zaman ilk bize sorduğu soru kasa kodunu sorar. Kasa kodunu kasa menüsünün altındaki kartlardan açabildiğimiz gibi Bu şekilde. Cari işlemlerin altında nakit ödeme dediğimde kasa kodunu da yapabilirim. Kasa ödeme fişinin içindeyken de yine kasa tanımı yapabiliriz. Bunun için seçim penceresini tıkladık. Yeni butonunu tıkladık. Burada bir kasa kodu istiyor bizden. Bu nakit kasası olacağı için nakit diyelim. Dilediğiniz gibi kod verebilirsiniz yine burada. Birden fazla nakit kasanız olabilir. Merkez TL nakit kasası diyoruz örneğin. Burada kasanın türü önemli. Kaydettik. Kasayı seçtikten sonra biraz önce açılış fişinde olduğu gibi bir belge numarası soruyor. Örneğin 2 verdim. Ödemeyi yaptığım tarih ve saat bilgileri. Günün tarihi gelir, siz elle değiştirebilirsiniz bu tarihleri. Belge türünü açtım. Örneğin dekont diyorum yine. Yine aynı alanlar evrak gruplandırmak istersek. Burada da 500 TL ödeme yapalım. Açıklama dilersek yazabiliriz buraya. Ve sonrasında da kaydet diyoruz. Kaydet dediğimde cari hesaba hemen bakiyeyi işledi, evrakı işledi. Gördüğünüz gibi yukarıda 500 TL borç, 1000 TL alacak ve bakiyesinin 500 lira olduğunu görüyorum. Alt tarafta da bu hareketlerin detaylarını bana listeliyor. Eğer çıktısını almam gerekiyorsa bunu tedarikçi ya da müşteri kime vereceksek eğer, tekrar makbuza girip yazdır dersek eğer, görmüş olduğunuz şekilde de tediye makbuzunun çıktısını alıp verebiliriz karşı tarafa. İsterseniz dışarıda yine kaydedilebiliyor bu belge. Bir başka işlem cari işlemlerde havale işlemleridir. Örneğin bu firmamıza bir giden EFT bankadan havale yapacak olursak bankadan havale menüsünü çalıştırıyorum. Biraz önce kasayı sorduğu gibi bu sefer de banka kartını soruyor bana. Bankaların tanımı değil şu anda yeni bir veri tabanı olduğu için. Yine bunu evrakın içinde de tanımlayabiliriz. Ya da banka menüsüne gelip banka kartlarını da tanımlayabiliriz. Şu an için konumuz giden havale fişi olduğu için evrakın içinden tanımlamayı göstereceğim. Burada geldik. Yine seçim penceresine giriş yaptık. Yeni diyoruz. Bir tane banka açabilmem için bize banka tanıtım kartı geliyor. Bir kod veriyorum yine. Örneğin bu şekilde tanımımızı yaptık. Para birimimizin Türk lirası olduğunu belirttik. Kaydediyorum. Belge numarası soruyor. Yine tarih, belgenin tarihi, düzenlendiği saati, tarihi yazabilirim buraya. Dekont diyelim. Burada firmamın üzerindeyken menüyü çalıştırdığım için firma otomatik olarak geldi. Ve buradan yine yapmak istediğim havale miktarını yazıyorum. Örneğin 250 TL olsun bu sefer.
Açıklamaya da banka havalesi diye belirttim. Örneğin. Şimdi burada farklı olarak gider girişi aktif hale getirilsin diye bir seçeneğimiz var. Bu şu durumlarda kullanılıyor. Eğer yaptığınız havalenin kesintisini siz ödediyseniz ya da karşı taraf ödeyecekse bunu buradaki seçenekle aktif hale getiriyoruz. İşaretlediğimizde gördüğünüz gibi yeni bir pencere açıldı. Buradayken bir gider kodu soruyor. Gider kodundayken seçim butonuna ya da F6'ya bastığımda gider kartları ekranı geliyor. Buradayken yine yeni dediğimde gider tanıtım kartı ekranımıza geldi. Bir kod veriyorum yine. Örneğin diyelim ki banka giderleri ve kaydediyorum bunu. Burada örneğin 10 TL benim banka giderim var. Bu tutara dahil mi değil mi? Bunu burada belirtip kaydet diyorum. Bunu yapmamla beraber 10 lira otomatik olarak gidere işlenmiş oluyor. Ya da karşı tarafın ödenen parası bakiyesinden düşmüş oluyor. Gördüğünüz gibi yaptığım kaydı buraya listeme ekledi ve bakiyem de görüldüğü gibi değişti burada. Cari işlemleri menüsünü yine açtığımda borç ve alacak dekontlarımız var. Örneğin bu cari hesabı cari alacak dekontuyla alacaklandıralım bu sefer ki yapacağımız işlemde. Evrak numarasına böyle bir numara verelim bu sefer. Günün tarihi geldi. İsterseniz geriye dönük tarihi yazabilirsiniz. Belgenin türüne dekont diyelim yine. Burada bir gider kartı olması gerekiyor. Yani bir cari hesabı alacaklandırırken karşı hesap seçmemiz için bir gider kartı olmalı. Burada örneğin şu anda hazırda banka gideri var. Bir tane daha ekleyelim biz. Genel giderler olsun adı ve kaydedelim. Bu genel giderler karşılığında 100 lira. Burada da detay açıklama yazabilirsiniz. Test alacak dekontu diyelim örneğin biz. Ve belgemizi kaydedelim. 240 TL bir önceki hareketimizde bizden alacağı varken şimdi tekrar bir belge daha düzenledik ve son bakiyemiz 360 TL oldu ve bunun detayını da bu aşağıdaki listemden gözlemleyebilirim. Cari işlemleri yine açtığımda borç dekontu var. Yine borç dekontu da alacak dekontuyla aynı şekilde çalışıyor. Sadece alacak yapmıyor da bunu borçlandırıyor.
Diğer bir belgemizde cari işlemleri menüsünden gidelim yine. Cari hareket fişi. Cari hareket fişi de dekonttan farklı olarak karşı hesap kodu sormuyor. Yani biraz önceki dekontta alacak dekontu yaparken gider kodu sormuştu. Burada gider kodu sormuyor. Yine ekranımız belge numarası, tarihler, dekont diyelim. Şimdi bu firma borçlanacak mı, alacaklanacak mı diyor. Alacaklansın yine. 500 lira bize alacak yazsın. Açıklaması da test cari hareket fişi diyelim. Alacak diyelim şuraya da. Kısaca. Bu şekilde tekrar karşı tarafın alacağını artırmış olduk. Şimdi bu işlemleri buradan yaptığımız gibi biraz önce eğitimin başında da bahsettiğim gibi cari menüsünü tıklayıp bu aşağıdaki menülerden de yapabilirdik. Ama isterseniz buradan, isterseniz cari menüsünün altından nasıl o an tercihinize kolay geliyorsa işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Raporlara bakalım şimdi. Cari raporlarını tıkladığınızda cari hareketleri ve borç alacak raporu şeklinde şu an iki tane raporumuz var. Cari hareketlerini tıkladığımda ilgili cari hesapla ilgili olan yapılmış bütün giriş çıkışları program bize gösteriyor. Bizim raporlarımızda her girdiğiniz grid dediğimiz şu ekranlarda sütun görünüm ayarları butonumuz mevcuttur. Bu butonu tıkladığınızda raporun içinde arama yapmak için filtre satırı görünsün, gruplama yapılabilsin ya da görmek isteyip istemediğiniz alanları aktif pasif etme gibi özelliklerimiz var. Burada görmek istediğiniz örneğin şube adını ihtiyacınız olduğunda işaretleyip tamam butonuna bastığınızda şube kodu raporunuzun içerisine eklenecektir. Burada gördüğünüz gibi şube adı alanı geldi. Ve biz bu ayarı kaydetmek istersek tablo ayarlarını kaydet dediğimizde bir daha şube adını ekleyip çıkartmaya ihtiyaç olmadan her defa aynı şekilde getirecektir. Burada yine dilerseniz farklı bir cari hesabı seçip onun raporunu da alabilirsiniz. Başlangıç bitiş tarihi verebilirsiniz. Hareketleri evrak bazında ayırt edebilirsiniz. Borç alacak şeklinde, fatura alış, yani bütün programda cari hesapla ilgili çalışan belgeler bazında raporu filtre edebilirsiniz. Bunun dışında para birimi bazında ayırabilirsiniz. Örneğin TL fatura kesip dolar tahsilat yapıldıysa bunları ayırt etmek isteyebilirsiniz. Bu gibi pratik işlemlerimiz de var. Aynı raporu cari raporlarındaki cari hareketleri raporunu cari seçtiğinizde bu alttaki kısımda da görebilirsiniz. Ve burada yazdır butonu ve aracılığıyla cari hesap ekstresini, Detaysız şekilde borç alacak şeklinde ya da biraz önce de gösterdiğimiz gibi detaylı şekilde görüntüleyebilirsiniz. Ve bunu ayrıca maille çıktı alıp PDF dosyasına kaydedip mail gibi de atabilirsiniz. Cari menüsünün altında yapacağımız işlemler bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler.